Merhabalar, Seyirdefteri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Avrupa'ya gerçekleştirmiş olduğumuz karavan turundan bahsedeceğiz. Ancak bu turun ilginç yapan noktalardan bir tanesi karavanın altı ay boyunca Avrupa'da bırakılması. Bu tur ile ilgili aklınıza takılabilecek tüm soruları bu videoda Burak Bey'e sırasıyla sizin için soracağım. İlk olarak şöyle başlayalım. Bu geziyi planlamak, altı ay boyunca karavanı Avrupa'da bırakmak neden aklınıza geldi? Nereden aklınıza geldi?
Şimdi e, daha önce yaptığımız yurt dışı gezilerinde gerek motorla gerek karavanla Türkiye'den Avrupa'ya gitmek üç günümüzü, karayolu da olsa deniz yolu da olsa üç günümüzü veya dört günümüzü alıyordu. Ve dönmek de üç dört günü aldığı zaman toplamda yedi sekiz gün yolda geçiyordu ve yirmi günlük bir gezide neredeyse gezinin yarıya yakını Avrupa'ya gitmek ve Türkiye'ye geri gelmekle harcanıyordu. Böyle olunca düşündük. Acaba biz gezi süremizi nasıl uzatabiliriz ki bu yolu e, daha kısaltabiliriz diye. Ve bu düşünceler sonucunda aklımıza karavanı acaba yurt dışında bıraksak belirli bir süre ve imkanımız olduğu zamanlarda gidip dolaşsak nasıl olur diye fikir bu şekilde çıktı.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate.
Peki ilk olarak akla takılan sorulardan bir tanesi Türk plakalı bir karavan yurt dışında ne kadar süre kalabilir?
Tabii bu bir soru işaretiydi kafamızda. Bununla ilgili birkaç yere e, sorduk. Bir bakanlıktan görüş istedik bir gümrükçü arkadaşımızın vasıtasıyla. Bakanlıktan gelen görüş e, Türk plakalı aracın altı ay boyunca yurt dışında kalabileceğiydi. Daha sonra bununla yetinmedik. Ee, Yunan gümrüğündeki, Sakız'daki Yunan gümrüğündeki arkadaşlarımıza sorduk, gümrük memurlarına. Bunlar e, altı ay boyunca bir problem olmayacağını söylediler.
Onun haricinde üçüncü olarak da kendim avukat olduğum için mevzuatı araştırdım ve Türk plakalı araçların ayrıca Avrupa'da bulunan araçların da Türkiye'ye geldiği zaman altı ay boyunca hiçbir problem olmadan serbest dolaşımda olabileceğini gördüm.
Çok güzel. Peki şimdi karavanı çıkardık yurt dışına. altı ay boyunca kalacak. E peki nerede kalacak bu karavan?
Tabii nerede kalacağıyla ilgili de uzun bir araştırma yaptık. Şimdi Almanya olarak odaklandık. Almanya'da çeşitli e, firmalar var. Bunlardan bir tanesi Lagerbox diye bir firma. Ama çeşitli e, bu şekilde hizmet veren yerler var. Bunlar genelde kasabalarda veya şehirlerde büyük depolar kiralayan veyahut da depoları olan firmalar. Bu firmaların e, binaların altında da otoparklar var. Bu otoparkları da karavanlara ve klasik araba sahiplerine e, aylık olarak veyahut yıllık olarak kiraya veriyorlar. Biz böyle bir firma bulduk. E, Leverkusen'i seçtik bunun için ve bu firmanın da Lagerbox firmasının da Almanya'nın çeşitli yerlerinde e, depoları ve şubeleri vardı. Bu firmanın otoparkına karavanı bıraktık.
Gittiğinizde peki otopark her zaman açık oluyor muydu?
Şöyle, e, sistem şöyle işliyor. Karavanı bırakmaya karar verdiğiniz zaman öncesinde firmaya gittik. Firma Türk vatandaşıyla bir sözleşme imzalamıyor. Çünkü doğal olarak işte bırakılan aracın geri alınmaması gibi bir takım endişeleri oluyor. Ama Almanya'da oturumu olan veyahut da Alman vatandaşı olan bir kişiyle sözleşme yapabiliyor. Aracın Türk plakalı olup olmaması onları ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Biz Almanya'da oturumu olan, Almanya'da çalışan bir arkadaşımız üzerine sözleşmeyi yaptık. Ve sözleşmeyi yaptıktan sonra da altı aylık parayı peşin verdik. Çünkü aylık e, Türkiye'deyken para ödemek e, Almanya'ya zor olacağı için bu şekilde bir işlem yaptık. Sorunuzun diğer kısmına gelince otoparkın elektrikli kapısı vardı ve size ait bir park yeri veriyorlar. O park yeri siz orada olsanız da olmasanız size ait. Kimse arabasını oraya koyamıyor ve otopark elektrikli kapısı da bir uzaktan kumandayla açılıyor. Günün yirmi dört saati siz oraya ulaşabiliyorsunuz.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
E, Leverkusen'i seçtik demiştiniz. Leverkusen'i seçme sebebiniz nedir peki?
Şimdi bizim amacımız e, gezilerde bu yolu azaltmaktı. Le, e, kuzey tarafı da e, Almanya'nın Hollanda'ya, Belçika'ya, Danimarka'ya çok yakın ve Avrupa'nın kuzey ortasında olan bir yer olduğundan Leverkusen'i seçmemizin birinci sebebi buydu. İkinci sebebi ise İzmir'de yaşadığımızdan karavana en yakın hava yoluyla ulaşılabilecek yeri seçtik. İzmir'den direkt uçuşlar Düsseldorf ve Köln'e bulunmakta ve yirmi dört saat çalışan tren sistemiyle de bu Leverkusen'e ulaşmak yarım saat kırk beş dakikayı bulmakta. Karavana gidip geceyi orada geçirip ertesi gün çok yakındaki destinasyonlara geziye başlamak mümkün oluyor.
Çok güzel. Peki karavanı yurt dışında bırakmak için gerekli olan resmi evraklar nelerdir?
E, karavanı yurt dışında bırakmak için gerekli olan resmi evrak, birincisi karavanın sigortası olması, yani yeşil sigorta. Yeşil sigorta yurt dışında çıkan e, araçlara yapılan bir sigorta, e, euro ile, euro bazında yapılıyor. Mutlaka yeşil sigortanın karavanın yurt dışına çıkıp ve dönüşü planladığınız dönüş tarihleri arasını kapsayacak bir yeşil sigorta olması gerekiyor. Biz beş buçuk ay kadar, altı ay geçirmemek için beş buçuk ay kadar bir karavanı yurt dışında bırakacağımız için altı aylık bir yeşil sigorta yaptırdık. Bunun da ortalama maliyeti beş yüz euro civarı e, tuttu. Ayrıca karavanın bu süre zarfında vizesinin de, Türkiye'de yapılacak vizesinin de geçerli olması gerekiyor. Ona da dikkat etmek lazım. Biz vizeyi o altı aylık süre zarfında geçerli olacak şekilde aracın vizesini yaptırdık. E, tabii bakım ve diğer e, hususlar, onları kendimiz hallettik ama resmi belgeler bunlar gerekiyor.
Şimdi karavanı e, yurt dışına çıkardık, Avrupa'da bıraktık. Biz araçla çıktık ama dönüşte ilk dönüşümüz diyelim ki uçakla döneceğiz ve karavan orada kalacak.
Evet.
Peki böyle bir durumda sorun yaşamıyor muyuz?
Şimdi şöyle, e, karavanla yurt dışına çıktığımız zaman Pasaporta araçla yurt dışına çıkıldı damgası vurulur. Biz şimdi karavanla ya Yunanistan'dan çıkış yapacağız ya Bulgaristan'dan çıkış yapacağız ve Almanya'ya kadar gittik. Karavanı bıraktık, uçakla geri döneceğiz. Alman pasaport polisi pasaporta baktığı zaman bizim karavanla mı girdiğimizi veyahut da e, arabayla mı otobüsle girdiğimizi göremiyor. Sadece araçla girişi görüyor.
Araç.
O da Yunanistan veya Bulgaristan'dan. Dönüşü de uçakla yaptığımız zaman sorabilir. Siz arabayla gelmişsiniz, araçla gelmişsiniz, niye uçakla dönüyorsunuz gibi bir soru sorduğu zaman da arkadaşımızın arabasıyla veyahut da otobüsle geldiğimizi ama uçakla ülkemize döneceğimizi söylediğimiz zaman hiçbir problem çıkmayacaktır. Zaten gidiş gelişlerde uçakla gidiş ve dönüş uçak bileti sonrasında olacağı için orada hiç problem yok. Nihai dönüş yapacağımız zaman ise e, uçakla gidip girişte Alman polisi veya Avrupa pasaport polisi dönüş uçak biletini isteyebilir. O zaman da gerçi bizden istememişti ama o zaman da bir rezervasyon yapıp e, rezervasyon iptal edilebilir bir rezervasyon kağıdını bile göstermek buna giriş için yeterli olmakta. Bir problem çıkmamakta.
Çok güzel. Karavanı Leverkusen'deki bir otoparka bırakmıştınız ve her gittiğinizde farklı turlar düzenlemiştiniz.
Evet.
Bu turlar hangi e, ülkelere, hangi şehirlere gerçekleşti, hangi kasabalara gerçekleşti?
Turlar, e, turun bir tanesini Ren Nehri, romantik Ren Nehri turu yaptık. Köln'den Wiesbaden'a kadar olan nehir kıyısındaki kasabaları gezdik.
Hı hı.
Bir diğer tur tabii çok yakında olan Hollanda'ya oldu. Hollanda'da Amsterdam, Giethoorn, Hoorn, Marken, Volendam kapsamlı gezi yaptık. Bu gezilerde marinalarda kaldık. Belçika'yı, tüm Belçika'yı dolaştık. Monschau, Bastille, e, Brüksel, Bruges.
Belçika'da buradaki kampinglerde kaldık. Tüm Danimarka'nın en kuzey ucuna kadar çıktık. Orayı bir gezimizde dolaştık. Ee, ya bir de Kuzey Almanya, Hamburg tarafını, Danimarka ile sınır kısmını dolaştık. Yani karavanı yurt dışında bıraktığımız zaman gittiğimiz dört günlük bir süre zarfında bile çok kapsamlı, doyurucu geziler yapma şansını bulduk. Onları da kanalımızda paylaşacağız.
Çok güzel, çok güzel paylaşımlarda bulundunuz. Ee, bir nevi aslında orada Almanya'da bir eviniz oldu sizin ve her gittiğinizde evinizi alıp sırtınıza tüm e, Kuzey Avrupa'yı dolaşmış oldunuz. Çok güzel bir e, röportaj oldu. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz Seyirdefteri ekibi olarak.
Teşekkür ederiz. Seyirdefteri olarak sizlere umarız bu videomuzda e, faydalı paylaşımlarda bulunmuşuzdur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.
Yorumlarınız ve sorularınız olursa lütfen çekinmeden yazın. Görüşmek üzere.